Hakkın sevgisi, hakperestlik sahabenin bütün o ruhuna işlemişti. Onların ahlakıydı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde onları mala mülke çağırmadı. Nefislerinin arzularına, heveslerine çağırmadı. Resulullah'ın çağırdığı şeyde atalarına hakaret vardı. İlah ittihaz ettikleri ki ilahlık en yüksek makam, en büyük kutsallarıdır. Onlara tahkir etmek vardı. Ölüm tehlikesi vardı. Her şeylerini terk ettiler. Ne için? Menfaat için değil, heves için değil. Ne için? Sırf hak olduğu için. O hak olduğu için kabul ettiler. Hak böyledir. Hakkın hatırı âlidir. Şu hakperestlik bizde bir hakim olsa var ya, yani nefsinin arzuları, benliği, birilerinin hatırı, bunları feda edemedikleri için insanlar o hakkı kabul edemiyorlar. Hak aşikar olduğu halde ona karşı direniyor, tereddüt ediyor. Hak geldiğinde, o sana geldiğinde bir saniye kapıda bekletilmez. Bekletmeyeceksin. Sultandır o. Rabbinden gelen hem de haktır. Hemen onu kalbinin tahtına oturtturacaksın. Aynen o fermana teslim olacaksın. Bir an o hakta tereddüt bile tehlikelidir. Ne oldu bize? Biz bak bu Kur'an hak ile geldi. Hak ile indirdi. Surenin başı da öyle demedi mi? Hak ile indirdi. Kur'an bize hakkı öğretti. Hakperest yaptı. Biz hakkın erbabıydık. Ama geldi geldi şimdi şu halimiz nedir? Hüccet aşikar gösterildiği halde yok şu bahaneyle, yok bu bahaneyle aslında o nefsinin hatırını ve birilerinin hatırını kıramadığı için ona karşı imtira etmeye çalışıyor. Bak şek değil, şek ya şekte yine bir haklı olabilir insan bazı durumda. Şek iki tarafta delil gelmediğinde, hani bu da şek manasında kullanılıyor ama burada imtira demesi şu, bak dikkat, Kur'an'da nerede mümterin kelimesinin geçtiği yerlere bakın. Hak aşikar geldikten sonra yapılan şeye söylüyor Kur'an bunu. El hakku min rabbik fela tekun tekun minel mümterin veya fela tekunenne minel mümterin. Değil mi? Kelime hep buralarda kullanıyor. Yani hak zahir olduğunda bütün deliliyle, bütün ihtişamıyla kendini belli ettikten sonra daha özür yok, kabul edilmesi lazım gelir. Ama burada mücadeleye girip acaba demek, hala onda tereddüt etmek. Ya sen bir şeyler feda edemediğin için orada imtira ediyorsun. Sonra asılsız olan vehmini bir asla irca etmek için bahaneler bulmaya çalışıyorsun. Bu zihni bir hastalıktır. Eğer sende şeyse, sende delil aşikar geldikten sonra hala acaba şu mudur bu mudur diye bahanelere, böyle tartışmalara, özürler getirmeye çalışıyorsan, tatmin olmadıysan senin zihninde bir hastalık vardır. Bu hastalıktan kurtul. En tehlikeli marazdır bu. Kalpteki bir marazdır. Özellikle bu asırda bu çoktur. Biz hakkın ehliyiz. Hakka talibiz. Hak neredeyse onu ararız. Ona talibiz. İlim müminin yitiğidir diyor ya hadisi şerifte. Onun gibi hak bizim malımızdır. Hakkın peşinde kimde hasmımızda da zahiren elinde olsa kabul ederiz. Hak bizim dinimizdir. Onun araştırılmasından, hakkın tahkikinden korkmayız. Ama hak zahir olduktan sonra kimsenin hatırını da dinlemeyiz. Kendi nefsimizin hatırı da olsa, aleyhimize de olsa. Böyle olmamız lazımdır yani. Biz böyleyiz. Biz dediğim yani hakiki Müslümanlar böyledir. Artık daha ondan sonra imtira etmez. Onda hak sabit olduktan sonra ha, onun için araştırır, tere, tahkik eder. Bak sağlam bir münekkittir Müslüman. Araştırır. Yakini delille sabit olduktan sonra daha ondan sonra da sözü bitirir. Adama yüz delil gösteriyorsun. Her biri yakinidir. Mesele ortada. Ya bilmiyorum, içime sinmedi acaba. Bu hastalık değil mi? Veya ya nasıl edeceğiz o zaman, benim ben ne kaybedeceğim diyor. Üzerine adam o yanlışın üzerine çok şeyler bina etmiş. Ömrünü, hayatını, çok şeyini onun üzerine bina etmiş. Bunlar yıkılacak diyor. Yık ve şunu da bil, hiçbir şey de olmayacak. O senin yanlış vehmindir. Hak geldiğinde ona boyun eğen, itaat eden ve onun için her şeyi feda eden hiçbir şeyini kaybetmez. Belasını terk eder sadece. Muzır şeylerden kurtulur. Allah-u Teala illaki onu telafi eder. Hiçbir şey kaybetmiş değilsin. Seyyiatını hasenata çevirir Allah-u Teala. Tutma onu. Yani bazen görüyorum bunda adam otuz sene kırk senesini vermiş bir şeyde, bir yanlışın üzerinde. Hak ona tebeyyün ettikten sonra zorlanıyor. Çünkü otuz senelik emeği, bütün hayatını yok sayması lazım gelecek. Kendini yok etmek gibi bir şeydir. Yok et, Allah'ın yolunda yok ettiğin, katlettiğin şey o şehit olur. Bir nevi şehit gibi olur. Yübeddilullahu seyyiatihim hasenat sırrına mazhar olur. Tevbe edenler için öyle demiyorum Allah-u Teala. Seyyiatını hasenata çevirir. O kusurunu, geçmişteki kusurunu şimdiki dönüşün telafi eder. Ama sen onu yok etmemek için elinde tutmaya çalışırsan o seni mahveder. O ağırlık seni cehenneme götürür. Oldu mu? Hakkın hatırı alidir. Hiçbir hatıra feda olunmaz diyor Üstad Hazretleri. Özellikle nefsinin hatırı ha. Nefsinin hatırı.